Selamlar çok sevgili YouTube. Hepiniz hoş geldiniz. Cluedo'nun yepyeni bir bölümünden merhabalar. Bendeniz Dedektif Boy. Yanımda çok sevgili arkadaşlarım Watson, Sadomi, Arkitekra, Esra yani Cansu ve CC ile beraber kaldığımız yerden dedektiflemeye devam ediyoruz şimdiden. Videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı, çana tıklamayı ve yorum yapmazsanız çok sevinirim. Eğer ki sizin de kağıdınız kaleminiz hazırsa, ki değilse tam şu noktada durdurabilirsiniz videoyu. Alın gelin efendim, beraber çözelim bu sırrı. Kameramın altında da Twitch chatinin yani canlı yayının selamlarını ilettiğime göre iyi seyirler. Hadi bakalım.
Hayda.
Yine başladık. Bak şimdi bak, yine sonuncu kim? Hadi bakalım. Tamam değilim.
Ya ben niye 1. başlıyorum ya?
Cansu hoş geldin Pikök. Sor Cansu.
1. başlamak da kötü.
Cansu sor sor sor. 5'in biri.
5'in biri nereye gider biliyor musun?
Kitchen'a.
Tamam.
<laughs> Nasıl yani?
Ne kitchen dedin?
Tamam, Cansu'nun kartlarından biri kitchen.
Şimdi ben tek atayım mı?
At ulan.
At.
At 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 at.
Sen burada tek at. Bir pet şişeye daha oturma vakası yaşarız.
Yeter artık be adam, oturma artık.
Ne olur tek at. Pet şişeyi eritti otur otur.
<chuckles> Atın diyecektim. Yeter abi birlikte cevaplamayın bari ya. Yazık günah.
Hı.
Otur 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 otur.
Ya <chuckles>
Niye oturuyorum oğlum? Tek de bir şey bilinmedi ki.
yine hiçbir info alamadım.
Plum kimdi?
C
Benim abi, benim o. Konuşuyorum.
Esra, tamam. <laughs> Hadi continue.
Oha ama artık.
Hadi hadi CC continue ver ama.
Hani.
Abi daha oyunun başındayız. 2 tane soru işareti koyacaksınız. 3 tane soru işareti koyacaksınız. Bu kadar yani.
Bir de ünlem koyacaksın. Şöyle üçer tane. 3 tane.
Bir tane de tik koyacaksınız abi. Çünkü ben buldum. At hadi.
Hımm.
Alo.
Plum.
Ay pardon.
Oo, millet uyuyor ya.
Ama yani şu an CC yaptı ne biliyor musun?
<laughs>
Telefonuna bakıyordu böyle. Ay pardon deyip telefonunu fırlattı böyle.
Hayır, tablomu çiziyordum. Yok, tablomu çiziyordum.
Lan tablo önünde var zaten.
Ya tablonun neyini çiziyorsun?
Önünde var tablo.
Sana soruyu ben sordum.
Hayır.
Ne tablosu ya?
Benim önümde kağıt var. Kağıdı tamamlıyordum işte yani.
Ya ne kağıdı ya?
Orada bir resim çiziyorum ben.
Buketli tabela diyorsun.
Lounge.
Sadece ekrandaki yetmiyor bana. İki yerden takip etmem.
Yazıklar olsun.
Yani ekrandakinden farklı ne yazıyorsun ki not kağıdına?
Ekrandakinin aynısından bir tane daha yapıyormuş Cansu kağıda.
Abi ekrandakini, kağıttakine bakmak daha çok
Pelerini yazıyor.
Sor, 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 sor hadi.
hoşuma gidiyor.
<laughs> Sor Cansu sor.
Tryhard oynuyor ya CC.
Psikanalizimizi yapıyor Cansu.
Tamamen, evet tamamen
CC sor.
Sesi titredi, gergindi.
şey.
CC sor.
Kollarını kavuşturmuş.
<chuckles>
Peacock sor. Peacock sor. Scarlett sordu.
O! Hiç beklenmedik bir hamle.
Beni bana sordun. Yok artık.
İyi, Allah'tan Alp abi cevap vermedi.
Gene mi bana? Ama sen
Artık ağlardım.
gene dadandın benim kartlara.
Sen ağlama.
Ama gerçekten sallam cevap vermiş.
Dayanamam. Ağlama.
Arkadaşlar soru işareti koymak bu kadar zor değil. Daha hani bismillah şu an bir infonuz... Hiç yakıştıramadım.
<laughs> Ben direkt red'e veriyorum ya direkt.
Hiç yakıştıramadım. Sanki end accusation yapacaksınız. Merhaba, ben atıyorum. Hop.
Hop 3-1.
Cansu.
<laughs>
Oğlum o yemin ederim bakmadan
Böyle
Oha.
tutturuyorum.
anlaşamayız Cansu. Gidebileceğim yerler...
Büyücü.
Kanka bak 5-3'te de öyle oldu. Bize geç geliyor çünkü ekrana.
Allah Allah.
Bu arada senin adına accusation yapılmasaydı açıkta kalabilirdin Alp.
Senin <unintelligible>
Hiç bilmiyorum.
Peki ben size değişik bir harekat yapayım mı?
Mesela Dining Room deniyor.
Tek attım.
Scarlet Bacı. Oh vay.
White. O neydi abi?
Ne oldu lan, donduk.
<chuckles> Heyecanlandım biraz.
Aha. Aha. Gol.
Revolver. Ne oluyor? Gol mü?
Oh.
<chuckles> Bir şey diyeceğim. Benim başıma niye hep bu geliyor?
Evet.
<laughs>
<chuckles> Al abi.
Göster.
Nasıl böyle bir şey olabilir ki ya?
Allah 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 Allah.
Bir saniye, bir saniye. White ikinci kez söylendi.
Yani.
Not alalım bunu.
Ben öyle deyince ben de not aldım şimdi. Bir dakika falan. <laughs>
Demek ki öyle olsa ben bir söyleyeyim mi?
5-1.
Buldum ben. Ben buldum.
Ah la istediğim yere gidemem. Tamam.
Az önce Alp neredeydi?
Sana ne?
Revolver'la Dining Room.
Dining room. Dining room.
Yani
Bu cinayet işlese işlese Plum işler.
Hayır o
sağ ol ya.
Hem de revolver'la hadi.
Gerçekten.
Tek attım, teşekkür ederim. Ya yeter be.
Buldum diyor. Revolver ver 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 diyor.
Hmm.
Allah abi ses bekliyorum abi.
Buyur. Aç bak.
Ya kanka ben bir şey buldum.
<laughs> Aç bak. Ne buldun?
Hmm.
Bilemezsin.
Esra'nın sessizliği ürkütücü demiş Berfin. Ben katılıyorum buna.
<laughs>
Yok ya, uykudandır o sessizlik.
Aa Esra, ama böyle biz yayında uykulu uykulu konuşmuyoruz yani.
İşte konuşmuyoruz o yüzden. <chuckles>
<laughs>
Mantıklı bir argüman sundu.
Hiç bunu beklemiyordum abi. İşte mimar kadının hali başka oluyor.
Haklı
Bakalım.
Oğlum sen neyi buldun lan Sadullah abiye o soruyu sorarak?
A, bende. Bir şey buldum açık.
bile.
Söylemesin isterse ne bulduğunu.
Bir şey de bulmamış olabilirim bu arada.
5-4 gelecek bence zarlarda. Aa 5-4 geldi.
Ha, 5-4. 5-4 geldi tamam.
Ben bir söyleyeyim mi?
5 4 kaç yapar toplamda? 9 yapar. 5'te 4'ü çarparsan kaç yapar? 20 yapar. 5'ten 4'ü çıkarsan kaç yapar? 1 yapar. Bu ne demek? Abone ol.
Alp'le 4 temel işle.
Evet.
Evet.
Sadullah abi kütüphaneye mi gitti?
Sağ ol abi, sanki okuyorsun ha. İşin gücünü eleştirmek. Sağ ol abi.
Show me.
O soruyu sor Sadullah.
<chuckles>
Peacock.
Peacock. Candles. O kadar alakasız sordun ki abi ya.
Candlestick. Hiç beklemediğim yerden sordum.
Çok şükür ben göstermeyeceğim.
Çok şükür, bin şükür seni bana verene.
Dedim dediğim bu değildi ama.
Arkadaşlar continue'ya basalım.
Olmasın tek gülümüyorsun.
Bir şeylerimiz bir, gönüllerimiz bir. Orada unuttum, neylerimiz bir diyordu ilk seferinde.
Ellerimiz miydi?
Ellerimiz bir, gönüllerimiz bir. Aşkın olayım Icardi.
Ne alaka?
Şarkı birbirine mixledim. 3-6 gelecek bence. Abi 6-3 geldi. Ben inanamıyorum.
A! Misclick attı.
Esra boşa gittin. <gasps>
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Ya, böyle bir şey olabilir mi
Yazıklar olsun.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Böyle bir şey var mı ya?
gerçekten ya?
Bence bu
Böyle bir şey tarihte var mı ya?
Sakın ortalığa tıklamayın.
stratejik bir hareketti bu arada.
Bence
Info
İlk defa polis
de.
almayacağız. Ona gelene kadar çok info dönecek.
Evet.
Evet bu arada. Hakikaten mantıklı.
Şeytan gibi zekâsı var kızın ya.
2-6 gelecek bence.
İnanılmaz ya.
Hımm, hı hı.
Nereye gidebiliyorsun Cansu?
Çok fazla seçeneğim var ya.
Şuraya git o zaman Cansu.
Nereye? Bir dakika.
Şura.
1 1 2 3 4 5 5.
5.
Ama ben 5'i
Hoşuna gitme. <laughs>
Bura dolu zaten ya. Herkes 5'te.
Tamam 5 5 dedim.
Lan Cansu niye soruyorsun lan? 5'ini değiştirdi şu anda Cansu. Yalancı Cansu.
Ha, 5'inden getirelim.
Yalancı Cansu. Tabii ya.
Cansu'nun 5'inden gidelim.
Bu var.
Benim 5'im kendi kartımdı. Ama anlarsın ya.
Bu var.
Ha!
Tabii abi.
Oha! O zaman dur işaretliyorum onu.
Evet abi.
Neyi?
Kafalar yansın.
Cansucuğum sorar mısın? Polis amcayı mı çağıralım?
Bir saniye ama düşünüyorum ya.
Nani nani. Çok özür dilerim, çok özür dilerim. Çok özür dilerim.
Ya Cansu bilmediğin bir şey düşünerek nasıl bulacaksın ki yani?
Abi düşünüyorum işte hangi soruyu nasıl bir şekilde yönlendirebilirim?
Yeteri kadar düşünürsem.
Ne oluyor?
Bir saniye. O!
Ne oluyor?
Ne oluyor?
Ha.
E, ne oldu abi?
Ha, laf ettin, ne oldu şimdi çocuğum?
E, abi?
Ha.
Çıkar kartını, çıkar bakayım.
Çıka bakayım.
Çıkar bakayım. Ya ama
<chuckles> Ama yani.
Oha Sadullah.
Ne varsa onu gösteriyoruz. Gerek yok bu kadar sertleşmeyelim yani.
Hakikaten ama sen de Cansu biraz abarttın ki abi.
<chuckles> Hayır, yani şey ki
Ne ki?
Hmm.
bildiğim bir şey geldi zaten.
E şimdi sen onu söylemesen ben bulamazdım. Sen onu söyleyince buldum ne olduğunu.
E, tamam. Ne güzel.
O zaman bir continue alırız.
Bu işi Ulum çözecek yine bak.
Hmm.
End turn.
Her şey bana patlıyor derim.
Ben çok kötü kaldım ya.
Ben de kaldım. Hiçbir şey bulamadım. Kakam geldi stresten.
Yok, konum olarak çok kötü kaldım ben.
Kakan mı geldi?
A, yeni odaya gitti.
Ben bir yerde bir hata yapmayı başardım ama başardım ben.
Dua, dua etmeye gittim.
Buyurun.
Evet.
Bak bir soru var. Umarım o soruyu <unintelligible>
Ya yeter. Kendimi duvardan duvara vurdum.
Ama ben bir saniye, benle ne alakası var? Ben bir şey yapmadım ki.
Ne göstereceğim abi?
Rope dedi.
Hmm.
Göstereceğimi gösterdim.
Dining room dedi.
Sağ ol, gerçekten çok yoruldum.
Üstelik de
Bunu göstermeyeydin iyiydi abi.
<unintelligible> Scarlet gösterdi. Ya bundan gösterdi.
Hayır abi, ip gösterdi lütfen.
Ya bundan gösterdi. Ya da bundan gösterdi.
Continue'ye basabiliriz gibi sanki.
<laughs> Ben bastım.
Ben
Yontinininininio. O zaman onu attık, bunu sattık, bunu gönderdik.
Şimdi.
Evet.
Hiç yaramadı oğlum senin iddiaların.
Kim o kitchen'a giden?
Alp kitchen'a girdi.
Ne biçim konuşuyorsunuz?
<laughs>
Böyle bir şey nasıl olabilir ya?
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Hayda.
Böyle bir şey olabilir mi? Hangisini göstersem? Mustard'ı mı, Lead Pipe'ı mı, Kitchen'ı mı? Hmm. Hadi Mustard'ı göstereyim.
Hepsi Master the Blaster. Ama everything is anything possible ya.
<chuckles> Yani.
Everything is under control of Mother Russia. Mother Father Russia.
Na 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 na, dur dur, go değil go.
<laughs> Ne?
Ay, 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 ay.
Hey, hey, hey.
Aferin bana.
Watson ne gösterdin ya?
Aferin bana. Aferin bana. Dur bakayım.
Watson
Gel.
Gel derken kimi çağırdın acaba?
Tamam.
Lunge'ye gitti.
Odayı kendime çağırdım.
Lunge'ye gitti.
Burada işlese işlese ben işlerim cinayet.
Kendi kendine.
Ben göreceğim ulan. Göreceğim lan o. Ya yeter be.
Bence Watson'ı verme çünkü evet ama bir sonrakine gideceği çok belliydi ama.
Bilmiyorum, garanti almak istedim de işimi. <laughs> Tamam Sadullah abi, göstermene gerek yok.
Al bakalım. Al sana altı patlar.
Adamın 3 kartını da biliyorum. İnanılmaz ya.
Abla abi tercih ediyor öyle şeyler yapmayı.
Bir saniye, ne?
Tamam, adamın 3 kartını da biliyorum.
Ne oldu?
İnanılmaz.
Ne oldu?
Çok gerildim.
Ne gelmedi mi?
Teşekkürler abi. İstediğimi aldım. Teşekkürler. Tamam tamam tamam. 3 kartını da biliyorum. Teşekkürler.
Teşekkür edip edip durma. Ters kelepçe yiyeceksin ama.
3 kartımı ben de biliyorum oğlum.
Teşekkürler.
Benim bilmediğim bir şey söyle.
Teşekkürler. <laughs> Senin bilmediğin bir şey morun iki kartı.
Hı.
<laughs> Yok yok.
<laughs> Ya her konunun sonu nasıl bana bağlanıyor olabilir?
Ben de Sağ ol abi de var ya, o kadar soru işareti var ki anlatamam.
En fazla kartı sen gösteriyorsun.
En çok kart Sadullah abi gösterdi aslında.
Pardon Sadullah abi. Ya Sadullah abi full bana gösteriyor. O yüzden. <laughs>
Ben birini seçiyorum.
Sadullah abi iki kere göstermiş. Ben iki kere göstermiş.
Birini.
Ya dur, sonuncuyu kim gösterdi?
Ben de mi
Sadullah abi o üç olmuş.
Sadullah abi. Sadullah abi iki kere bana gösterdiği için.
kitchen'e girsem?
O yüzden de.
Hı.
Toplamda üç kere göstermiş. Diğerini de bana göstermiş.
İşte.
Stur diye kimse girmiyor.
Sturdy.
Gir abi soru diye.
Dur diyor.
Kim beni kitchen'e soktu ya? Ben kitchen'da değildim. Kitchen'a girmemiştim ben.
Abi ya.
Ya yapma abi şöyle şakamatik şeyler.
Abi nereye gidersen git kişinin hep arkandadır. Bunu unutma.
İşte o yüzden merdivenden indik. Kitchen'ı arkada bıraktım.
Aynen öyle.
Şimdi.
Abi seni de Kitchen'a Alp abi sokmuş bu arada.
Sor abi.
Ne biçim konuşuyorsun CC baban yaşında adama
Ay.
Ama öyle olmuş abi şimdi.
ya. Böyle bir şey yakışabilir mi ama ya?
Demişsin ki mustard. Bu ne okuyamıyorum. Lead pipe kitchen demişsin. Sen sokmuşsun.
Sağ ol abicim, ben seni kiçine falan sokmadım, onu söyleyeyim. CC söylediği kabul edilemez bir şeydir.
Ama nereye gidersen git kitchen hep arkanda dedin Alp.
Olacak, olacak. Hı.
Doğru dedim.
Ha, bismillah da.
Ya yeter be.
Plan Dagger.
Al abi ya, bütün kartlarımı öğrendim.
Ya ben öğrenemiyorum ama Esra.
Ben de hiçbir şey öğrenemiyorum ya. Ben salak mıyım?
<chuckles>
Kendimi duvardan duvara vuracağım şimdi. Allah'ım.
5. Sayı bitti sayı.
Arkadaşlar.
Beş mi?
<laughs>
Ben daha üçe geçmedim abla.
Watson. Saul
Efendim benim.
Evet, ilk sorumu soracağım artık.
abinin kartlarını bana özelden yazsana. Hah.
Tamam.
Hayırlı olsun Esra.
İnanılmaz ya.
<laughs> Esra H O.
İnşallah.
Esra H O. Esra H O.
Ne acaba?
Esra H O.
Aha! Bu benim için bir fırsat olabilir.
Hol.
Al da cinayet işlemezler. Daha geçen el orada işlendi.
Yazdım özelden.
Özelden mözelden sen şşş.
<laughs>
Sen şşş.
<laughs>
Dur bakayım ne yazmış. 1,5 İskender artı Ercan Burger yazmış.
Hayda!
Kim bu?
Allah'ım.
Yine tek yedi.
O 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 o.
Ne oluyor abi?
Ne oluyor?
Ben şikayetçiyim.
Ben bu arkadaştan şikayet.
Kim gösterdi? Peacock. Cansu.
Bunun demek Sadullah abinin bu gülüşünü ben
Hımm.
Cansu.
çevireyim mi? O iki
Okay, bir şeyi
Cansu.
karttan ikisini biliyordu, üçüncüsünü de buldu tarzında bir şey Sadullah abi şu an.
garantiledik. Ben şu an sadece nerede işlendiğini bilmiyor olabilirim.
Nasıl yani Esra?
Ne ya?
Bir şey diyeyim mi? Ben de sadece nerede işlendiğini biliyor olabilirim.
Ben hiçbir şey bilmiyor olabilirim.
Güçlerimizi birleştirelim mi Bas?
<laughs> Exodia.
Arkadaşlar.
Şimdi
Chat biz çok büyük yandık bence sizce.
Bence de.
Cansu sen ne gösterdin Esra'ya demin?
Ne gösterdim abi?
Ben bilmiyormuşum nerede
Bir
Kitchen'ı
işlendiğini, pardon.
dakika.
göstermiş orada. Hadi abi.
Şuraya gidelim.
Abi beni niye geri hola aldınız ya?
Ama çok ayıp.
Yeter be. Aa.
<laughs> Sinirlendim.
<laughs> Hakikaten niye sinirlendin
Vallahi ya.
Şaka gibi.
ya?
Bir daha beni şey yapsanıza, tahmin etsenize Watson.
Bir daha beni buraya çağırma.
İdare edemem anne. İdare edemem.
Yeter, ben de ortaya gidip park edeceğim artık aracı.
Cansu neler yumurtlayacağım bakalım gene. Kimleri ki hangi masumları?
Teşekkür ederim. Ama burası da olmaz. Aa, bu olur. Dur bakayım.
Oo.
Olmaz. Olur.
Oo.
Olmaz. Olur. Olmaz. Tamam. Tamam, son kararım olmaz.
Oo.
Tamam tamam. Kötü.
Evet.
Bunu beklemiyordum ya.
Oha. Sen şok.
Ya ben acaba şu anda kendi anketimde eksik bir şey mi yapıyorum?
Bunu gerçekten
Şu an onu düşünüyorum. Chat'ten de hiç ekstra bir info yok. Benim de şu anda gördüğüm hiç böyle bir ekstra bir şey yok. Ben hiçbir bilgim de yok benim. Ben mal mıyım? Ben bir şeyleri eksik mi yapıyorum? What's the problem guys? What's the problem?
Bunu beklemiyordum Alp ya.
Sana güveniyorum.
Şimdi. Hı.
Bu işi sen çözeceksin bunu.
Uy. Üçün biri.
Şimdi ben öncelikle bir yere gidebiliyorumdur inşallah.
Kaç attın ki?
Gidebiliyorum.
Görmedim.
3 attım.
Üçün birini attın. Yalan söyleme.
Kitchen'a gidebiliyorsun. <laughs>
<laughs> Attı elini, yandık.
Ama
Ha, ya da library.
Library.
İşte okumuş insanın hali başka bak.
<laughs> Kitchen'a gitmektense
okuyamıyor şu an ama.
Library'de yalnız dikkatimizi çekiyor.
Pek okuyabildiği söylenemez.
Olsun, resimlerine bakarsın.
Fil var arkada.
Şunu bir öğreneyim.
Hep Dolphin'i söylüyoruz ya ama.
Fil var.
Hı.
fil var.
Fil.
Bir de şunu öğreneyim.
Fil.
Tamam.
Fil.
Peki halının motiflerini gördünüz mü? Ya
Ama
arkadaşlar cinayeti ben mi işledim?
saniye. O diyor.
Yeter, nedir bu çektiğim çile benim?
Ya yeter bak. Ne göstereceğim? Of.
Gösterdim bile. Oo, ben kartı gösterdim, geri aldım, hala bana ne göstereceksin diyor.
Ve library Watson.
Ya anca geldi, ne var?
Ya bir sonrakine tek atma ihtimalim var ya.
Hangisini gösterdin ya? Ya
Bir tur
Nasıl ya?
hangisini gösterdin ya?
daha döner mi?
Bir dakika, bu nasıl oluyor? Watson'da nasıl oluyor? Bir dakika, bir dakika.
<laughs>
Sil sil hepsini sil.
Ha.
Esra hepsini sil.
<chuckles> Kapa Esra, kapa, kapa.
Ha ha ha, tamam tamam. Alp'e bakmışım. Alp'e bak.
Böyle mi acaba ya?
Hayatımda o kadar hiçbir şey değişmedi.
Ama hakikaten çok bize de
Rica ederim.
Sağ ol ya.
yaramadı bu.
Genelde suratıma söylüyorlar bunu.
<laughs>
Continue dersek biz de oynayalım abi.
Şimdi abi. Evet.
<laughs>
Arkadaşlar continue tuşuna basarsak biz de oynamak istiyoruz.
Hadi artık. Kartı ben gösterdim. Basın artık.
Ya ben kütüphanede bir kitap okumaya dalmışım da kusura bakma.
Abi hep böyle yapıyorsun. Sıra zaten bak hala şu anda da işlem yapabilirsin ya.
Ya
Bu arada ben basmıştım şaka olsun diye, gülün diye.
Alp abi Kitchen'dan çıkar mısın?
Aslında göstermesi lazım kimin continue'ya basmadığını.
Kitchen'dan çıktı.
Kim?
Evet.
Scarlett. Eyvah.
Dining room.
Bildiklerinizi de unutacağız şimdi. Dining room.
Nereye gitti?
Dining room.
Hımm.
Hmm.
Şimdi bazı şeylerin artık konuşulması lazım burada.
Bence de. Sen buraya ikinci ya da üçüncü gelişin ha?
Shut the fuck up.
Abi şimdi
Demek ki kendi kartı burada işte.
<laughs> Estağfurullah abi.
Sor bakalım sorunu.
Ya yeter Watson Watson atın. Gittikçe ana yerimden uzaklaşıyorum ben ha.
Watson. Dagger.
Şaka yapıyorsun.
harika.
Ne işe yaradı bu? Hiçbir işine yaramadı.
Evet. Tuğba. Ne oluyor?
Şu an sadece yeri bilmiyor işte.
Allah kahretsin. Sadece yerimi bilmiyor. Teşekkürler ablam.
Ya Dagger ondaysa?
Ya Deground'daysan. Evet. Alp abi.
Abi deneyeceğim mi abi?
Info vereyim mi? Ben yeri biliyorum. Ben yeri biliyorum bu arada. Yeri bilmiyorum. %50'yim.
Şimdi bir saniye shut the fuck up.
50 miyim? 50'yim. <laughs> Shut the fuck up, hadi bakalım.
Şimdi bunu böyle gitsek.
Bir daha bana hayatta gelmez.
Ben chat'e bir soru sorup geliyorum. Arkadaşlar, deneyelim mi denemeyelim mi? Bana gelmez gibi hissediyorum çünkü. Ben şu anda millete kazandırdım bu hamlemle. Yani denemeyelim ya, tamam.
Hadi bakalım.
Merhaba.
Merhaba.
Hmm.
Merhaba.
Bir tur daha sürer bu arada bu büyük ihtimalle.
Hiç inanmadım şu an bu söylediğine. Aa,
Ulan ne olur. Ne olur. 1-1, 2-1, 3-1 ne olur bunlar gelmesin.
abi bu sana hayatta bir daha dönmez. Bak şimdiden söylüyorum.
Bende çok sıkıntı var ya.
Hadi oğlum. Neydi bu?
Bal odasına girdi.
Hadi. Hadi.
He,
Evet.
Yani böyle bir şey olabilir mi ya?
bu hiç iyi olmadı.
Gene mi tekte bildi ya?
Ya böyle bir şey olabilir mi abi? Böyle bir şey olabilir mi? Yani kaç tane alternatifim vardı?
Allah'ım osurum musun?
Bana bir söyler misin? Kaç alternatiften?
Şeyde mi?
Evet, yerde.
Odada, odada.
3. Bende zaten 3 tane oda kartı
Abi nasıl 3?
3 odaya gidilmiş.
Bilardo'nun infosu yok.
bende var abi. 3 oda kartı bende var. 2 tane Sadullah abiden gördüm. Sen iki kere dining gösterdin.
1, 2, 3, 4, 5 tane odayı da ben de biliyordum.
Pardon, dining'e gittin.
Hatta 6.
Evet. Cansu abla 6 odayı biliyor. Bende 3 tane var.
Denememiz lazımdı ya.
2 tanesi hiç sorulmadı neredeyse.
Oğlum bende 3 oda kartı var. Bende sadece 3'ünü bilebildim.
Ama yani denesem de bak ben deneme yapsam bile hadi diyecektim ki hall'u mesela, hall'u diyelim Sadullah abiye verseydim.
Neydi? Bilardo muydu?
Library, lounge, konservatuvar, bilardo, ballroom kalıyordu. Yani 1, 2, 3, 4, 5 oda kalıyordu.
Bende
Oda en zor ya.
Ballroom, bilardo, konservatuvar vardı. Bilmediğim.
O odalara hiç girilmedi.
Evet.
Ya arkadaşlar chatte dinlemedin ki diyen var. Ulan denesem yanlış yapsam niye denedim biz sana demedik mi diyecektiniz. Şimdi denemedim.
E, tabii o yani.
Bu sefer ya evet.
Abi herkesi mutlu edemez.
Oo.
Peki denesen ne
Yapacak bir şey yok.
Kişi vardı bende.
deneyecektin? Güzel soru. Ben burada bu kadar şey arasından az önceki mantığımda şöyle kurardım. Hall'u tiklerdim. Library'de derdim ki ya bundadır ya bundadır. Kesin bu da değildir derdim. Lounge'u da silerdim. Çünkü en azından soru işareti var. Ballroom, bilardo ve konservatuar arasında atardım abi. Şu üçlü arasında atardım. Çünkü bunların hiçbirinin infosu yoktu. Ve yani kimse de olmaması lazım. Bu üçünün hiçbir yerden bir infosunu almadık ki.
O elindekilerden eledi işte.
Konservatuvarı ve evet, bilardo bendeydi zaten.
Diğeri konservatuar.
Konservatuvar ile ballroom arasında kaldım.
Diğeri de library. Library değil mi sendeydi? Evet.
Evet, library de bendeydi.
E abi stüdyo ile alakalı da infon yoktu.
Abi study ile ilgili soru işareti vardı.
Study sende.
Ben de doğru.
Ve sende olduğunu düşünüyordum, evet.
Sen ne düşünüyorsun?
Yani öyle.
Dining room da abide.
Ya.
Olmayadabilirdi ama canım.
Evet olmadı.
Sadullah abide.
Hayır, düşünüyordum abi, soru işareti var sonuçta.
Hal Sadullah abi de miydi Hal?
İki tane, evet.
Evet.
Bal bendeydi.
Sa bende üç tane yer kartı var. Yer kartı diyorum. Mekan kartı var. Sadullah abi bana iki tane gösterdi. Ekstradan soru işaretleri var. Yani yer konusunda çok şanslı geldi bana.
Yani Dining Room'a bir daha gitmeyebilirdik chat belki ama Dining Room'a giderek Watson'ı ve Dagger'ı bulduk. Yani belki gerçi Ballroom'a gitseydik zaten oyun biterdi. Watson, Dagger, Ballroom koysaydım zaten oyun bitmiş olurdu da. Yapacak bir şey yok. NT yani zaten adamda 3 tane yer kartı varmış arkadaşlar. Yani yer kartları vesilesiyle kazanmış oldu Watson'la Dagger'ı bulunca.
Ama işte şans da önemli. 3 tane bende de vardı. Ben hiç eleyemedim yani.
Ya oha abiler yuh. Neyse. Güzel, Watson da en azından Cluedo'da ilk galibiyetini almış oldu. Böylelikle Watson'ın bir, benim iki, Sadullah abinin yine bir veya iki tane galibiyeti olması lazım. Artık onlara bakarız Total Cluedo zaferlerine.
Darısı başıma.
Darısı Esra'nın başına kesinlikle öyle. Cansu'nun da vardı çünkü galibiyeti. JJ'in yoktu diye biliyorum. Daha nice galibiyetler almaya dileyelim.
<laughs>
Eğer ki siz de bu seriyi beğeniyorsanız ve izliyorsanız. Şimdilik sizleri öpüyorum. Bir sonraki oyunlarda, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Çok sevgili Dedektif Boys'lar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.